Kıymetli hocalarım tekrar merhaba. Eğitimin temellerinde toplumsal temelle devam ediyoruz. Şimdi öncelikle sosyoloji dediğimiz şey ne? Sosyoloji kıymetli hocam toplum bilimi demek. Toplumu inceleyen bilim dalına biz sosyoloji adını veriyoruz. Peki sosyolojinin kurucusu kim? Kurucusu evet Auguste Comte. Auguste Comte'u biz realizmde görmüştük değil mi? Realizmde Auguste Comte gerçekçilik, gözlem bunlar önemliydi ve Auguste Comte aynı zamanda sosyolojinin kurucusu ve babası kabul edilir. Peki sosyolojinin amacı ne? Amacı sosyolojinin toplumsal olayları ortaya çıkarmak, açıklamak, ilişkileri belirlemek, bunlara bağlı olarak kuramlar ortaya çıkarmak. Sosyolojinin amacı budur kıymetli hocalarım. Tarihsel süreç içerisinde baktığımız zaman toplumsal sınıflar ilkel toplumlardan günümüzün modern toplumlarına kadar bütün toplumlar için tabakalaşma söz konusu olmuştur. Toplumsal sınıflar demek ki ilkel toplumlardan modern topluma kadar her dönemde var olan bir şeydi. Tabakalaşma dediğimiz sınıflandırma. Yani insanlar birbirlerini sınıflandırdılar. Biz insanları sınıflandırdık. Neye göre sınıflandırdık? Irklarına göre, çalışma alanlarına göre, ekonomik güçlerine göre, yöneten yönetilen olmalarına göre derecelendirdik ve sınıflandırdık. Ve sınıflandırma tipleri, tabakalaşma tipleri neler? Kölelik, kast, feodalizm ve toplumsal sınıflar var. Peki öncelikle kölelikle başlayalım. Kölelikte kıymetli hocam eğitim alma hakkı yok. Zaten kölelikte eğitim yasak. Sahibi kimse kölenin ona göre hareket ediyorlar köleler. Dolayısıyla bunların kendi inançları, dini ritüelleri, imkanları, aile kurma gibi şeyleri söz konusu değil. Dolayısıyla kölelikte eğitim yok, sıfır. Peki kast ve eğitime gelelim. Kast sistemi. Kast sistemi bireylerin statülerine göre, etnik kökenlerine göre belirlenen bir sistem. Bu sistem hiyerarşik bir sistem ve kast sisteminde bir birey doğduğunda hangi sistemdeyse, hangi kasta bağlıysa ölene kadar o kasta kalır. Bir kasttan bir diğerine geçiş yok. Dolayısıyla kast sisteminde toplumsal statü kesinlikle değişmiyor. Ve haklar nereden geliyor? Haklar o zaman kast sisteminde aileden geliyor. Kast ile ne arasında bir anahtar sözcük anlamında bağ kurabiliriz? Aile. Çünkü kast sisteminde ailene göre bir statün var ve bu statü senin Ekonomik durumuna göre değişmiyor. Akademik durumuna göre değişmiyor. Kişisel başarılarına göre değişmiyor. Peki feodalizme gelelim. Feodalizme geldiğimiz zaman feodalizm kıymetli hocam derebeylik. Derebeylik Avrupa'da ortaya çıktı. Avrupa'da ortaya çıktı. Ve Avrupa'da ortaya çıkan politik ve toplumsal bir sistem zaten feodalite. Toprak sahipleri, aristokratların hükümdarlığı ve zayıfların kuvvetler tarafından sömürülmesi olarak tanımlanıyor feodalizm. Toprak sahipleri, aristokratlar sömürüyorlar, işçileri sömürüyorlar, toprakta çalışanları sömürüyorlar. Yani feodalizme aslında biz modern anlamda şöyle de diyebiliriz, toprak ağalığı. Toprak ağalığı diyebiliriz. Feodal tabakalar neler? Asiller, rahipler, zanaatkarlar ve köylüler. 3 tane feodal tabaka var. Peki toplumsal sınıflar ve eğitim dediğimiz zaman da üst sınıf. Üst sınıf her türlü ekonomik güce sahip, dolayısıyla da eğitim hakkına sahip. Orta sınıf nitelikli işçi, serbest meslek sahipleri, alt sınıf ise ücretli sanayi çalışanları ve köylüler. Toplumsal sınıf derken burada bireyler arasındaki farklılıklardan kaynaklanan toplumsal sınıflar vardır diyoruz. Yani toplumsal sınıf dediğimizde bireylerin arasındaki ayrılaşma ve farklılaşma söz konusudur. Burada sınıf kavramı ekonomik ölçütü ön plana çıkarmaya çalışan bir aslında kavramdır. Sınıf deyince burada ekonomik ölçüt ve ekonomik güç etkili oluyor. Eğitim sosyolojisine geldiğimiz zaman. Şimdi kıymetli hocalarım, sosyoloji toplum bilimi miydi? Evet. Eğitim sosyolojisi de toplumsal yapı ile eğitim sistemi ve öğretim süreçleri arasındaki karşılıklı etkileşimi inceliyor, araştırıyor. Bu araştırma sonucunda da yeni disiplinler de ortaya koyuyor. Dolayısıyla eğitim sosyolojisi toplumsal yapı içerisindeki eğitim kurumlarının işleyişini, fırsat eşitliğini, toplumsal sorunları bunları araştırıyorlar. Ve bunların araştırılması sonucunda da biraz önce dediğim gibi yeni stiller, öğrenme stilleri ortaya konuyor. Dolayısıyla eğitim sosyolojisi aslında sosyal bilim disiplinidir diyoruz. Peki Eğitim sosyolojisinin tarihçesine gelelim. Eğitim sosyolojisi Amerika'da ortaya çıkmış 1907'de. Türkiye'de ise başlangıcı Darülfünun. Darülfünun'da 1915'te eğitim sosyolojisi çalışmaları başlamıştır diyoruz. Peki eğitim sosyolojisi çalışmalarına katkı sağlayanlar Ziya Gökalp'i unutmayın. İlk Türk sosyoloğu olarak kabul edilir. Hemen yazalım. İlk Türk sosyoloğu, evet, olarak kabul edilir. Prens Sabahattin, İsmail Hakkı Baltacıoğlu, Ethem Nejat, Satı Bey ve Abdullah Cevdet eğitim sosyolojisine katkısı olan kişilerdir dedik. Ve devam ediyoruz. Toplumsallaştırma veya sosyalleştirme. Bu toplumsallaştırma dediğimiz bireyin toplum ile uyumlu bir şekilde yaşama süresi, yaşama süreci. Toplumsallaştırma veya sosyalleşme. Bu planlı programlı eğitim sistemleri ile gerçekleşiyor ve toplumsallaşma nerede oluyor? Okullarda da olabilir toplumsallaşma, ailede de olabilir, ondan sonra medya yoluyla da olabilir. Yani formal ve informal yolla toplumsallaştırma olabilir. Eğitimin toplumsal temellerini tanımak, eğitim ve öğretimin bu temellere uygun olarak işlemesini sağlamak yine toplumsal kurum olan eğitimin ve eğitimcilerin işidir diyoruz. Bilgiyi üreten ve kullanan toplumlara bilgi toplumu adı veriliyor. Zaten artık çağımızda da ülkelerin zenginliği her bakımdan eğitilmiş, donatılmış, teknolojiyi kullanabilen, diğer insanlarla çok iyi anlaşabilen, hem psikolojisi çok sağlam olan, hem de toplumda yer edinmiş insanlarla ölçülüyor. Şimdi toplumlar bir süreçle ilerliyor. Tarihi olarak avcı toplayıcı, daha sonra tarıma yöneliyor insanlar, daha sonra endüstri dönemi. İlkel dönem dediğimiz avcı toplayıcı toplumda kıymetli hocalarım, insanlar tek başına veya gruplar halinde yaşıyorlar ve burada sadece günlük ihtiyaçlarını karşılıyorlar ve yenilebilir bitkileri toplayarak hayatta kalıyorlar. Tarım dönemine geldiğimiz zaman topraktan ürün elde etmeyi öğreniyorlar. Ve bakın burada öğrenme artık başlıyor. Demek ki aslında ilkel dönemde tam bir sosyoloji anlamında bir şeyden bahsetmek biraz zor.
Ama tarım döneminde topraktan ürün elde etmeyi öğrenme ve sistemli tarım faaliyetleri, daha sonra belirli bir yerde çalışma, ilk yerleşim yerlerinin kurulması ile toplumlar evriliyor. Daha sonra üçüncü evrilme sanayi devrimi ile birlikte başlıyor. Sanayi devrimi ile aslında çoğalıyor endüstri dönemi. Daha önceden insanlar ilkel dönemde avcı toplayıcıydı. Tarım döneminde kısmen üretmeye başladılar. Ama tüketiyorlardı sürekli. Sadece tüketen toplum yapısından makineleşme, teknoloji ile üretime dayalı ekonomik ve sosyal yapıya geçiş ile birlikte toplumsal yapı tamamen değişiyor. İşte endüstri dönemi bu. Şimdi toplumun ne olduğunu zaten söylemiştik. İnsanlar tek başına yaşamıyorlar. İnsanlar birlikte yaşama özelliği olan varlıklardır. Bu yüzden toplumsal gereksinimlerini karşılamak için diğer insanlarla birlikte oluyorlar. Dolayısıyla ortak kültürü paylaşıyorlar. Ortak kültürü paylaşan insan topluluğuna işte ne deniyor? Toplum deniyor. Türk toplumu ortak kültürü paylaşıyorlar. Bu ortak kültürü paylaşma noktasındaki toplumda toplumsallaşma süreci dediğimiz kavram var. Toplumsallaşma sürecinde etkili olanlar yine bizim çevremiz. Bu aile çevremiz, okul çevremiz, iş çevremiz, sivil örgütler, arkadaşlarımız, akranlarımız, komşularımız toplumsallaşma sürecinde etkili. Toplumsallaşma süreci içinde rol alan kurumlardan en çok hangisi özel bir yere sahiptir derseniz aile. İnsan aslında toplumsallaşmaya nereden başlıyor? Aileden başlıyor. Daha sonra okulla birlikte arkadaş çevresiyle devam ediyor. Toplumsal değişim zaten toplumun içinde yaşayan bir insanın toplumla birlikte değişmesi, ona göre roller üstlenmesi kaçınılmaz bir gerçektir. Ama toplumsal farklılıklar da vardır. Dolayısıyla her toplumun kendisine has özellikleri, gelenek, görenekleri, ananeleri var. Dolayısıyla tarihi farklı her toplumun ve toplumlar da gelenek göreneklerine göre farklılıklar gösteriyorlar. İlkel toplum, tarım toplumu, sanayi toplumu ve 18. yüzyıla gelindiğinde teknoloji toplumu dediğimiz toplum, 19. yüzyılda bilimsel ve teknolojik gelişmeyle birlikte bu toplum ortaya çıkıyor ve 19. yüzyılda bu bahsettiğim teknolojiyle birlikte üreten toplumla birlikte artık istihdam alanları da değişmiş oluyor toplumda.
Sosyolojik olarak sosyoloji ve sosyal psikoloji bilimleri açısından bakıldığında eğitim temel olarak bir sosyalleşme süreci. Yani biz eğitim görerek aynı zamanda ne yapmış oluyoruz? Sosyalleşmiş oluyoruz. Demek ki eğitim eşittir nedir? Sosyalleşmedir. Eğitim görerek sosyalleşmiş oluyoruz. Dolayısıyla sosyoloji ile eğitim karşılıklı etkileşim halinde. Modern eğitim anlayışında eğitimin özü ve temelinde yer alan kişiler arası ilişkiler detaylı şekilde incelendiğinde toplumun eğitimi, eğitimin toplumu etkilediği aşikar bir gerçektir. Günümüz toplumunda eğitim zaten çift yönlü bir işleve sahip. Bir yandan birey kendine özgü bireyselleşme sürecine katkı sağlarken diğer yandan da toplumsallaşmasının temel aracı olarak eğitimi biz görüyoruz. Şimdi antik çağda eğitim henüz kurumsallaşmamıştı. Dolayısıyla bir tür felsefi söyleşi ve öğreti olarak eğitim vardı. Eğitim direkt olarak yoktu. Eğitim bilimlerin annesinden, anasından, felsefeden doğmuştu. Eğitim kavramı direkt yoktu. Aslında felsefe vardı. Dilthey yaklaşımı 1888'de ortaya çıktı. Bu yaklaşımla birlikte eğitim toplumun bir işlevidir. Buna göre eğitim toplumun belirlediği değerlerin, politik yapının istediği mevcut toplumsal düzeni aynen devam ettirmeyi sağlayacak mevcut yetiştirmeyi amaç edinen bir sistemdir. Demek ki Dilthey yaklaşımına göre 1888'de çıkan yaklaşımına göre eğitim toplumun istediği bireyi yetiştiriyor. Fichte yaklaşımına geldiğimiz zaman toplum eğitimin bir işlevidir diyor bu. Eğitimin toplumdan bağımsız bir değişken olduğunu ve toplumun eğitim tarafından şekillendirilip değiştirilmekte olduğunu savunuyor. Dilthey yaklaşımıyla aslında bu bakımdan zıtlık gösteriyor. Tekrar söylüyorum. Dilthey yaklaşımında toplumun istediği insan eğitimle kazanılıyor. Fichte yaklaşımında ise toplumdan bağımsız bir değişkendir eğitim. Toplumun eğitim tarafından şekillendirilip değiştirilmekte olduğunu savunuyorlar.
Jean-Jacques Rousseau'ya gelelim. Jean-Jacques Rousseau'nun eğitim teorisine göre ferdin doğuştan getirdiği saf tabiatı vardır. Ve bu saf tabiata göre bir eğitim teorisi Jean-Jacques Rousseau geliştirmiştir. Fert doğuştan temizdir. Dolayısıyla feodal toplum ve eğitim bütün toplumsal kurumlar kişinin temizliğini, ahlakını olumsuz yönde etkilemektedir. Demek ki insanı bozan nedir? Eğitim ve feodal toplum. Jean-Jacques Rousseau'ya göre insanın saf tabiatı tertemizdir. Eğitim toplumun dini, felsefi, ahlaki ve politik sistemlerinin ferde kabul ettirilmesi olmamalıdır diyor Jean-Jacques Rousseau. Ve toplumsal kurumlara geldiğimiz zaman işte aile, hukuk, ekonomi, politika ve din. Aileye geldiğimiz zaman aile toplumun temel yapı taşı, direği. Değerler ilk olarak nerede öğreniliyor ve değerler nerede aktarılıyor çocuklara? Ailede. Peki hukuka geldiğimiz zaman toplumsal düzen hukuk ile sağlanıyor. Ekonomiye geldiğimiz zaman kaynakların dağıtımı ve üretimini düzenleyen sistem ekonomi. Toplumsal kararların alındığı yönetim mekanizması politika ve manevi değerleri ve ahlaki ilkeleri şekillendiren kurum ise din. Toplumsal kurumlar, bu bahsettiğimiz aile, hukuk, ekonomi, politika, din dediğimiz toplumsal kurumlar kendi içinde birçok parçadan oluşuyorlar ve bunlar birbirlerini destekliyorlar. Zaten olmazsa olmaz bir özelliktir. Aile, hukuk, ekonomi, politika ve din, toplumsal kurumlar böyle birbirlerine girmiş durumdadır. Şimdi sona doğru geliyoruz. Eğitimin toplumsal kurumlarla ilişkisi, aile ve eğitim, hukuk ve eğitim, ekonomi ve eğitim, politika ve eğitim, eğitim kurumlarının önemi. Bir defa aile ve eğitim demiştik. Eğitim nerede başlıyor? Ailede başlıyor. Toplumun çekirdeği aile. İlk toplumsallaşma ortamı nedir? Ailedir. O zaman buraya bir yıldız atalım. İnsan toplumsallaşmaya, sosyalleşmeye nerede başlıyor? Ailede başlıyor. Toplumsal düzen ve adalet ne ile sağlanıyor? Hukukla sağlanıyor. Nitelikli insan gücü ve yeteneklerin geliştirilmesi nerede sağlanıyor? Ekonomi ve eğitimin ilişkisiyle sağlanıyor. Vatandaşlık bilinci ve toplumsal katılım politikayla ve toplumsal kurumlara destek, sürdürülebilir gelişim ise eğitim kurumlarında sağlanıyor.
Eğitimin işlevlerine geldiğimiz zaman bu işlevleri zaten biz daha önce söylemiştik. Onun için seri bir şekilde bunu işleyelim. Eğitimin işlevleri bireysel işlev, kendini gerçekleştirme, toplumsal işlev, kültürleme, topluma uyum sağlama, toplumsal sorunlara çözüm üretme, ekonomik işlev, meslek seçme, nitelikli insan gücü, iyi üretici ve tüketici, siyasal işlev, iyi insan, iyi vatandaş, bilinçli yurttaş, bilinçli seçmen, gizli işlev, gizli işlev, eş seçimi, tanıdık, statü, işsizliği önleme gibi eğitimin gizli işlevleri vardır diyoruz ve son olarak Bilgiç hocanız özetliyor. Basamak basamak özetliyor. 4 basamağı bitireceğiz ve bu video bitiyor. Eğitim toplum ilişkisi. Şimdi insanlar nerede bulunuyorlar? Toplumun içinde bulunuyorlar. Tek başına insan yaşasa da toplum olmadan yaşaması biraz zor. Eğitim ve toplum birbirini karşılıklı olarak etkileyen ve aynı zamanda birbirini şekillendiren, eğitim toplumu, toplum eğitimi şekillendiren kurumlardır. Toplumsal kurumlar eğitimi etkiliyor, aynı zamanda eğitimde toplumu değiştirme gücüne sahip. Toplumsal yapı ve eğitime geldiğimiz zaman tarihsel süreç içerisinde kölelik, kast sistemi, feodalizm, burada bu toplumsal sınıflar eğitimin şekillenmesinde rol oynamış. Örneğin kölelikte aslında eğitim diye bir şey yok. Ama kast sisteminde eğitim var ama sen doğuştan hangi kasta mensupsan o kastın alabileceği eğitim alıyorsun. Fazlasını alamıyorsun çünkü senin kastın değişmiyor. Eğitime göre, zenginliğine göre falan değişmiyor. Peki toplumsal tabakalaşma eğitim fırsatlarını ve niteliğini etkiliyor dedik. Bunu zaten söyledik. Eğitim bireyin toplumsallaşmasında kritik bir öneme sahip, sosyalleşmesinde öneme sahip. Aile başta olmak üzere toplumsal kurumlar bu sürecin temel taşlarını oluşturuyorlar ve toplumsallaşma, sosyalleşme kıymetli hocalarım nerede başlıyor? Tabii ki ailede başlıyor. Aile, hukuk, ekonomi, politika ve din gibi toplumsal kurumlar eğitim sürecinin şekillenmesinde ve değerlerin aktarılmasında önemli roller üstleniyor dedik ve videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.